Düzeltiyorum. Bitcoin'in bu kadar dar bantta sıkışmasıyla altcoin'ler tabii ki hareketlendi. Ayın kaçıydı? 13'ü, 14'ü de bütün altcoin'lerde bir hareket oldu. Bu tabii hareketin bir anlamı mutlaka var. Ripple'dan başlayalım önce.
Ripple'dan başlayalım.
Ripple'dan başlayalım. Yani Ripple'da ben 70-18, 70-20 seviyesinin dip olduğunu düşünüyorum. Daha aşağı kesinlikle ben rakamların artık gelmeyeceğini söyleyebilirim. Düşüncem bu yönde. En sonki çıkıştan sonraki direnç bugün geçildi. 77'ye kadar bir hareket geldi. Tekrar 92 91-70 seviyesini test edilebileceğini düşünüyorum ben. Ama tabii ki geçileceğini hemen düşünmüyorum. 91-70'ten tekrar bir aşağı hareket gelecektir ama yüksek ihtimalle 79, 78, 78-80 bandına kadar bir gevşeme olacaktır. Yani 92'ye gittikten sonra yüksek ihtimalle buradaki rakamları da muhtemelen artık görmeyeceğiz diye tahmin ediyorum. Onu da Ripple'ın paritesiyle alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum. 2 sene öncesinde biliyorsunuz Ripple'ın mahkeme süreci başlamıştı. Mahkeme süreci başladı dün gibi hatırlıyorum. Ripple o gün yanılmıyorsam %42 falan düşmüştü. Aynı gün içerisinde.
Evet.
%42 düşüşle 0.17 sente kadar düştüğünü hatırlıyorum eğer yanılmıyorsam. Ama gördüğüm kadarıyla altcoin'ler içerisindeki en diri altcoin'lerden bir tanesi. 2 senedir mahkemesinin sürmesine rağmen bence diplere baktığımızda en diri altcoin'lerden bir tanesi. Öyle bir çıkış yaptı ki birçok direnci patlattı. Şimdi burada bence Ripple'ın paritesiyle alakalı 25.77 seviyesinin kritik olduğunu düşünüyorum ben. 25.77 seviyesini eğer hatırı sayılır güzel bir hareketle yukarı patlatırlarsa, yani geçen gittiği seviye, tepe seviyesi olan 2900 3000 seviyeler diyelim biz ona. 2973'e gitmiş. Buralara bir hareket söz konusu olursa eğer bu da Ripple'ı 92 miydi? Evet, 91.70 seviyesine götürecektir. Burada zaten bir güzel bir direnç var. Fibonacci direnci var. Buradaki direnci tekrar kapı açacaktır. Belki de biraz zorlayacaktır. Ama tekrar hareket, çünkü bu beyaz kanal, beyaz hattın içine girmek amacında, ben öyle düşünüyorum. Beyaz kanalın içine hareketten sonra, yani bu hareket şu şekilde bir çıkıştan sonra tekrar mutlaka bu beyaza Beyaz kanala tekrar desteğe geleceğini düşünüyorum ben. Ama artık 2570 ile 2600 seviyelerinin altından açıkçası Ripple'ın paritesini beklemiyorum. Bu da tahminim tekrar 92, yani bu dirence götürür. Tahminim işte 78 ile 80 arasında dip yapar diye düşünüyorum. Yani hani şu anki görmüş olduğumuz rakamın bile önümüzdeki süreçte artık olmayacağını tahmin ediyorum. Bakalım önümüzdeki süreç neler gösterecek Ripple'la ilgili.